Agro TV'de ihracat saatinde tüm katılımcılara selamlar diyerek konuğumuz Zeki Güvercin'e hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Zeki Bey özellikle Batı Afrika'da, Avrupa'da özellikle çok ticari manada ve diplomasi alanında deneyimlemiş, bölgeyi tabiri caizse avucun içi kadar bilen ve o tecrübede firmaların, Türk firmalarının bölgede ihracatı geliştirmesi noktasında, iş geliştirmesi noktasında önemli bir isim. Bugün aramızda olmasından dolayı biz de kendilerine Agro TV ailesi olarak teşekkür ederiz. Tabii özellikle Batı Afrika ve Afrika'nın bütünsel olarak Türkiye ile olan ticari dinamiklerine değinmeden önce 4 gün öncesinde Ticaret Bakanlığımızın açıkladığı Nisan ayı dış ticaret verilerine birazcık değinmek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Çünkü son açıklanan rakamlarda Türkiye'nin %0.3 ihracat artışıyla 19 milyar dolar seviyelerine gelen bir ihracat rakamından ve ithalatta da yaklaşık %4,5'luk bir artışla 29 milyar TL dolar seviyelerine gelen bir ithalat hacmine değiniyoruz. Ve şu anda ihracatın ithalatı karşılama oranı %66 seviyelerinde gözükmekte. Altın ve enerjiyi bu kapsamın dışına atar isek bu oran %70 skalalarına geliyor ki istediğimiz makasın daha da kapanması noktasında önemli bir eşik. Tabii yine Türkiye'nin malumunuz ihracatta 15 milyar dolarla Almanya'nın birinci partneri olması ve ürün kalemi olarak ihracatta motorlu taşıt araç ve gereçlerinin en önemli kalem ayağında yaklaşık 2,5 milyar dolarlık bir hacimde ilerliyor olması da ihracatımızdaki en önemli unsur olarak gözükmekte. Tabii dışarıda enerjiye bağımlılık ve altın ithalatı gibi kalemler de bizim en önemli ithalat girdimiz olarak öne çıkmakta. Tabii Zeki Bey, şöyle size sözü vereceğim makro düzeydeki dış ticaret rakamlarına değinmeniz açısından ama 2002'de şöyle rakamlara baktığımız zaman 36 bin kişilik ihracatçı ailemizin 140 bin seviyesine gelmiş olması, o dönem 0.5 dolarlık kilogram başına ihracatın şu anda 1,5 dolar seviyelerine gelmiş olması, gerek bakanlığımız nezdinde gerek DEİK nezdinde 200'e yakın ülkede ikili işlerin ve ikili işbirliği anlaşmaların vuku bulmuş olması çok önemli bir ayrıcalık ve yaklaşık yıllık bazda 255 milyar dolarlık ihracatımızın %94'ünün yüksek teknoloji ürünlerle besleniyor olması ve orta vadeli planda %30'luk ihracat seviyemizin %40'lık kısmının yüksek teknolojik tarafa entegre olacak şekilde 2024'te planlanıyor olması Özellikle savunma sanayinde istediğimiz sıçramayı da gerçekleştirmemizle birlikte bunun yanında beyaz eşya, tekstil, seramik gibi Türkiye'nin ayrıcalıklı olduğu üretim ve ihracat tarafındaki ürünlerle birlikte istediğimiz ihracat atağını Türkiye olarak yakalamış bulunmaktayız. Makro ölçekteki sizin değerlendirmelerinizde ben merak ediyorum açıkçası Afrika pazarına geçmeden önce.
Evet, teşekkür ediyorum bu girişgah için. Öncelikle programda hayırlı olsun. İlkini gerçekleştiriyoruz. Yani ihracat bizim özellikle son birkaç yıldır daha da önem kazanan bir ihracat paradigmamız, bir ihracat yolculuğu var Türkiye'nin. Bu 80 kararları olsun, daha sonra işte artık 30 yıllık, 40 yıllık bir serüvenden sonra sizin de belirttiğiniz gibi aslında ihracat noktasında iyi bir noktaya geldik diyebiliriz. Ancak ihracatçı sayısını biraz önce belirttiniz. Düzenli olarak ihracat yapan firmaların sayısı çok önemli. Yani her sene 15-20 bin civarında ihracat yapan ama bir kere yapan, tekrarlayamayan veya düzenli ihracatı olmayan birçok firmamız var. Bizim aslında kalıcı, sürekli ve belli pazarlara hitap edebilen, spesifik pazarlara hitap edebilen ihracat ordusuna ihtiyaç var. Tabii bu bahsettiğiniz sektörler teknolojik sektörler. İşte bizim bahsettiğiniz gibi şu anda değişmeyen önemli husus bizim halen Batı Avrupa, Avrupa Birliği en önemli partnerimiz. Yani biz bazen pazarları öncelerken veya pazar konuşurken bunu işte sadece bir pazara odaklanma olarak düşünmemek. Şimdi Batı Avrupa'daki ticaret usulleri ile Afrika'daki ticaret usulleri veya Amerika pazarındaki ticaret usulleri tabii ki aynı değil. Sizin de bahsettiğiniz gibi yani bu ülkelerle ilgili iş konseylerimizin veya farklı STK'larımızın çalışmalarının belki daha iyi koordine ederek daha çok verim de alabiliriz. Bazen aynı ülkeye biliyorsunuz 3-5 ayrı kurumumuz, kuruluşumuz bir takım çalışmalar, çıkarmalar yapıyor. Bu da o ülkeler nezdinde belki bunun gücünü, verimliliğini azaltabilecek tipte çalışmalara dönüşebiliyor. Ve bu çalışmaları yaparken biz özellikle sanayicimiz, üreticimiz açısından baktığımız zaman yeterince bunun altyapısını güçlendirme, o ülkelerle ilgili lobi çalışmalarını yürütme. Yani şu anda aslında bizim en büyük problemlerimizden birisi yatırımcılarımızın, iş adamlarımızın mesela Schengen vizesi gibi bir sorunu var. Bunlar biraz önce makro düzeyde bahsettiniz. Makro ve mikro düzeyde birçok konumuz var. Bunlar da siyasi konular birçoğu esasen. Yani sanayicimizin çok etki edemediği bir noktada onun dışında gelişen ama kendisini direkt etkileyen ki burada Ticaret Bakanlığımızın yeşil pasaport uygulaması aslında ihracatçı için çok önemli bir uygulama. Bu da Bakanlığın çok önemli bir adımı oldu ve birçok ihracatçımızı bu noktada rahatlattı. En azından iş seyahatleri, fuarlar ve yapacakları çalışmalar noktasında. Dolayısıyla ihracat noktasında hem doğru pazarları belirleme, hem sürekli ihracat yapacak firmaların oluşması. Bir de tabii son olarak bu yurt dışında özellikle iş heyetleri, fuarlar ve organizasyonlarla ilgili de ihracatı geliştirecek, yani sahaya dokunmadan, biraz önce bir soru vardı geldiğimizde hatırlarsanız, yani ne kadar sahada olmanız gerekiyor. Sahaya dokunmadan, sahada olmadan ihracat yapmak ve dil bariyerini, birçok bariyeri aşmadan ticaret yapmanın tabii ki zor olduğu, hatta imkansız olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu boyutuyla da hem KOSGEB'in, bakanlığın, farklı desteklerin de katkısıyla iyi bir noktaya ulaşılabilir. Yani makro dediğiniz belki biraz genel bir girişgah olarak algılayabiliriz. Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız. Tabii hedefimiz teknolojik payı artırmak ama geleceğin en stratejik sektörlerinden birisi aslında tarım ve gıda. Yani gıda güvenliği, ülkelerin tarım noktasında kendine yetebilir hale gelmesi ve önümüzde çok ciddi büyük uluslararası krizlerin de olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu uluslararası krizlerde gıda çok önemli bir unsur, tarım çok önemli bir unsur ve tabii agro dediğimiz, agro business dediğimiz alan başlı başına çok önemli bir unsur. Bunu da şey yapmadan, yani unutmadan ihracat noktasında da aynı şekilde biliyorsunuz ihracata son dönemde bazı kısıtlamalar geliyor vesaire.
Evet.
Yani tarım çok stratejik, önemli olduğu kadar da hayati bir sektör. Dolayısıyla belki ihracat noktasında bu alanda da daha farklı politikalar üretmek gerekebilir.
Tam da bu noktada Afrika pazarını konuşursak eğer 3 trilyon dolarlık gayri safi yurt içi hasılası olan bir ekonominin bütünlüğünden bahsettiğim zaman yaklaşık 50'ye yakın ülkede büyükelçilik nezdinde faaliyetlerimizi devam ettirmemize rağmen 50 milyar dolar ihracat seviyesi toplam dış ticaret dengesinde çok düşük volümlü kalıyor gibi geliyor. Keza 2002'de ben hatırlıyorum Türkiye'nin Afrika politikası tamamen beyaz bir sayfa açılarak tamamen diplomasi odaklı ilerlerken şu anda siyasal ve güvenlik öncelikli iki tarafında kazan kazan politikasına hakim olduğu çok entegre bir ilişki ağından bahsediyoruz. Burada Türk firmalarının Afrika pazarı derken çekincemede olduğu, paradoksal olarak bir türlü o pazara kendi açısından motive sağlayamadığı çekincelerden sizin tecrübenize binaen bazı bilgileri özellikle sahadan almak istiyorum.
Tabii bu önemli bir konu. Şimdi Afrika pazarı dediğiniz zaman bir kere Afrika çok geniş bir coğrafya, 54 ülkeden oluşan ve nüfusu 1.2 milyar dolardan kısa zamanda 2 milyar dolara çıkacak. 2 milyar dolar yani insanlar dolar o 2 milyar nüfusun oluşacağı bir 2050'de 2 milyar dolar olarak bekleniyor.
Genç nüfusun
Yani müthiş bir hızlı büyüyen bir kıta. Tarım konusunda ayrıca konuşuruz ama genel manada bizim 2002'den bugüne tabii 20 kat ticaretimizin arttığı, yani ciddi bir ivme kazandığımız söylenebilir. Ancak hiçbir ticari diplomasimizde Afrika'da hiçbir unsur tek başına ele alınamaz. Yani biz son 20 yılda, 25 yılda ne yapıldı? Tabii büyükelçilik sayısı olsun, Türk Hava Yolları'nın sahadaki çok hızlı gelişmesi. Şu anda Türk Hava Yolları Afrika'da bir numaralı havayolu şirketi. Onun dışında marif okulları, onun dışında TİKA, onun dışında oradaki STK'larımızın temsilcilikleri, sahadaki birçok firmamızın büyük yatırımları. Bunlar hepsi koordine. Yunus Emre Enstitüsü tabii çok önemli. Yani bunlar dille, kültürle, ticaretle, diplomasiyle birlikte yürüyen bir unsur. Birçok ülke bu konuda bizden 100 yıl daha önce hareket etmiş ülke. Dolayısıyla biz aslında çok geriden geliyoruz ama hızlı mesafe aldığımızda söylenebilir. Ancak bizim özellikle Afrika ile ilgili politikalarımızda çok önemli bir unsur. Afrika son 20 yılda birçok evrim gerçekleştirdi. Yani Afrika'da özellikle şimdi tarıma tabii geliriz şimdi ama dijitalleşme noktasında %600 noktasında bir dijitalleşme oranı var. Yani cep telefonundan tutun da internete erişim 500, 600, 700 oranında ciddi artışlar göstermekte. Yani kıta çok hızlı kabuğunu kırmakta ve çok geriden geldiği için de tabii bu söylenebilir ama aslında kıtanın önünde çok büyük engeller var.
mobilite
Bu engeller bizim için birer imkan. Mesela ne engeli var? Birçok Afrika ülkesine gittiğiniz zaman enerji yok. Yani elektrik yok. Yani siz görüşüyorsunuz, online toplantı yapıyorsunuz ama elektrikler gidiyor. Bazen 10 saat. Mesela Kongo'da geçen ay 20 saat süren elektrik kesintileri oldu.
inanılmaz.
Bu da ne demek? Enerji alanında ciddi yatırımlar gerekiyor demek. Bu da bizim enerji firmalarımızın orada çok ciddi bir iş potansiyeli olduğunu. İkinci önemli husus tabii su ve su arıtma ile ilgili ve suyun doğru kullanılması ile ilgili ciddi problem var. Kıtada çok su var aslında, çok sulak. Bu da tarımda önemli avantajlardan birisi ama suyun arıtılması, iletilmesi konusunda çok ciddi bir açık var. Bu da yine bir iş fırsatı. Üçüncü konu ulaşım. Yani kıtanın ulaşım problemi var. Yol yok.
Ve yolun olmadığı yerde tabii ki ticaret olmaz. Limana siz ürünü götüremezsiniz. Demir yolunuz yoktur, otoyolunuz yoktur. Hava yolu ulaşımı problemlidir. Bunları da aynı şekilde çözmek için yine yatırımcıya ve yine Türk firmalarının buradaki know-how'a ciddi bir ihtiyaç var. Tabii dördüncü en büyük
Özür dilerim.
açık diyelim eğitim noktasında mesela. Eğitim, bu biraz sonra tarımda da konuşabiliriz ama ciddi bir eğitimle ilgili problem var. Bu da bizim yine firmalarımızın özel veya devlet kuruluşlarının yapacağı ciddi çalışmalar var. Burada belki TİKA'yı zikredebiliriz. TİKA 21 Afrika ülkesinde ofisi bulunan bir yapımız. TİKA şu an çok ciddi kısa dönem eğitimler veriyor. İşte tarım eğitimi veriyor, işte bilgisayar eğitimi veriyor. Bunlar birer ikişer aylık hızlı bir şekilde kişileri aktif hale getirebilecek, efektif hale getirebilecek önemli projeler. Yani bu bahsettiğimiz Afrika'daki sorunlar diyelim aslında ciddi bir fırsat da doğuruyor. Tabii bunun dışında size de yakın bir sektörden bahsedeceğiz. Yani mesela tarımda üretebiliyor Afrika ama koruyamıyor. Yani silo konusunda, soğuk depolar konusunda, yani üretimin birçoğunun zayi olmasına neden olan ki aslında %80 kendine yetecek üretim Afrika içinde gerçekleştiriyor. Bunun büyük kısmının ulaşılması, depolanması, korunması ve stoklanması noktasında ciddi bir sıkıntı var. Burada da rakamlar çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü şehirleşme diye bir olgu var. Yani şu anda son 20 yılda Afrika'da ciddi bir şehirleşme konusu var. Şehirleşme dediğimiz Lagos gibi şehirlerin 20 milyon nüfusu aşması. Yani biz hep İstanbul diyoruz 20 milyon. Yani İstanbul'dan daha nüfusu yoğun olan şehirlerin oluşması. Ve bu şehirler oluşurken işte yine burada paketleme, depolama, koruma, lojistik, bunlar bu bütün alanlarda çok büyük bir açığın olması. 250 milyar dolar şu anda Afrika'da şehirlerin tüketimi. Yani bu 250 milyar dolarlık tüketimin bir şekilde ulaştırılması ve korunması gerekiyor. Bu da Afrika'daki bu şehirleşme programının. Ama tabii Afrika'nın şöyle bir dezavantajı var. Sanayileşmeden şehirleşme olduğu için burada iki boyutlu bir sıkıntı yaşıyor. Birincisi şehirdeki istihdamın sağlanamamasından dolayı doğan sıkıntı. İkincisi de tarıma elverişli ki aslında dünyada şu anda kullanılabilir, yani halen kullanılmamış toprakların %65'i Afrika'da tarım konusunda.
Burada çalışacak genç ve çalışma çağında olan kişilerin şehirlere kayması konusu da Afrika'da ayrı bir problem. Bu da üretimi, tarımı ciddi manada etkileyen bir konu. Bu bahsettiğimiz bütün genel resme baktığımız zaman bizim firmalara, KOBİ'lere birçok sektörde işte enerjiden altyapıya, su ve eğitim, stoklama, depolamaya birçok alanda aslında çok ciddi bir ihtiyacın olduğunu görüyoruz. Diğer serzeniş ya işte niye istediğimiz gibi bir giremediğimiz bir pazar konusu, bu da finansman konusu. Yani şu anda bizim henüz Afrika'da işte 2 ay önce Cumhurbaşkanımız Cezayir'de bir Türk Bankası'nın kuruluşu ilgili ilk imzayı attı. Sudan'da bir deneme oldu ama bizim şu anda Afrika'da bankamız yok. Dolayısıyla banka sistemi tamamen muhabir bankalar ve uluslararası bankalar üzerinden ilerlediği için rakiplerimize karşı 1-0 geriden geliyoruz. Yani bir Fransızın, bir Çinlinin, bir farklı ülkelerde mesela Fas'ın birçok Afrika ülkesinin yarısında bankası var. 3 tane Ticari Vafa Bank gibi kendi bankaları var. Yani biz bu finansman bankacılık konusunda biraz daha ileri gitmemiz gerekiyor. Tabii bu toprak satın alma, toprak kiralama konuları
TİGEM'in Sudan'da bir deneyimi, Nijer'de keza.
işte yani TİGEM'in ve maalesef başarısızlıkla sonuçlanan ve kapatılan firma var ama burada Çin'in çok ciddi toprak aldığını biliyoruz. Ama Çin tabii bizim gibi etik almıyor. Yani önce borçlandırıyor, sonra topraklara 100 yılına el koyuyor. O çok bizim tasvip ettiğimiz bir şey değil ama çok da kendi açısından efektif bir konu. İsrail çok yoğun toprak alıyor. Hatta Sudan'daki aldığı topraktan dolayı ikinci bir Filistin mi olacak gibi bir tartışmalar da bir dönem oldu. Yani toprak 165 dedik ya, müsait kullanılmamış toprakların olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Çok ciddi iştahları da kabartıyor. Ama bizim Türkiye olarak burada çok ciddi bir öncelikli bir konumda olma şansımız var. Biraz önce saydığımız, kıtaya yaptığımız hem hizmetler hem yatırımlar hem de firmalarımızın birçok Afrika ülkesinde çok başarılı işlere imza atması gibi büyük projelerden tutun da yerelde üretime kadar sizinle beraber işte Cezayir'e gitmiştik hatırlarsanız. Yani Cezayir'deki demir çelikte, tarımda birçok alanda aslında orası bizim için bir vitrin şu anda. Yani Cezayir'de çölde şu anda 4 tane çok büyük Türk yatırımının Cezayir'den tarım ihracatını yaptığını biliyoruz. Bu da çok çölde olması ayrı bir özelliği ama burada Türk firmalarının özel sektörün, yani Sudan'daki başarısızlığın sebeplerinden birisi de özel sektör değil, devlet eliyle birçok şeyin yapılması hem kaynakların doğru kullanılmaması hem de sonuçta böyle kötü şeylerle karşılaşılmasına vesile oluyor. Yani özel sektörün bu alanlarda önde olması ve özel sektör eliyle çalışma yapılmasının kesinlikle daha iyi sonuçlar doğuracağını görüyoruz.
Peki ülkeler bazında dediğiniz gibi Afrika'yı bütünsel olarak ele aldığımız zaman ihracatçı firmalarımız pusulasını doğru pazarda Batı Afrika mı, Doğu Afrika mı, Güney Afrika mı, hangi bölgeye angaje olacağı konusunda çok ciddi anlamda soru işaretlerine gebe kalıyor. Hem kendi deneyimde yaklaşık 15 yıldır sizlerle uzun dönem MÜSİAD'da çatısı altında birlikte olduk. Daha sonra DEİK'te uzun yıllardır ihracatçıları gözlemleme fırsatımız olduğu için doğru pazara rekabet avantajını elde edebilecek şekilde yönlenmediği zaman bazen hüsran olabiliyor. Biraz önce 3 trilyon dolarlık bir gayri safi yurt içi hasılanın Afrika'daki 54 ülke kapsamında olduğunu bahsettik ama aslan payını yiyen %47'lik Nijerya, Güney Afrika ve Mısır'ın olduğunu. Diğer ilk 6 büyük Afrika ülkesinin de %74'lük pastanın bütününü ele geçirdiğini düşündüğümüz zaman firma, sizin kendi özel sektör deneyiminizde firmalara danışmanlık yapıp iş geliştirme anlamında Afrika pazarlarına açma doğrultusundaki deneyimlerinizi de göz önüne aldığımız zaman firmalarımız Afrika pazarına yeltenirken ürettiği ürünün dışarıda alıcısını bulma noktasında nasıl bir prosesi, süreci başlatması lazım ki bir sonraki etapta doğru ürünü doğru pazara entegre etme noktasında bir hüsran yaşanmasın. Buradaki ana prensip ne olmalı sizce?
İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi yani 54 ülkelik devasa bir kıtadan bahsediyoruz. Biraz önce bahsettiğiniz iki ülke yani Nijerya ile Güney Afrika, Batı Afrika ekonomisinin yarısı zaten. Yani iki ülkenin böyle bir ağırlığı var ekonomik olarak. Ama siz Afrika pazarı dediğiniz zaman işte Batı Afrika'dır, Doğu Afrika'dır, Güney Afrika'dır, Kuzey Afrika tamamen başka bir kültür. Burada hangi bölgeye odaklanacağınızı ürününüze göre ve yapacağınız işe göre öncelikle tabii pazar araştırmasıyla iyi bir şekilde değerlendirmek lazım.
Bu arada herhalde 19 Mayıs haftasında yine sizin Batı Afrika tarafından bir heyetiniz geliyor.
Evet, evet.
Biraz önce bahsettiğiniz üzere.
Yani tabii Agro TV'de olmamız da isabet oldu diyelim.
Evet.
Sizin de davetinizde tarım heyeti geliyor.
Tarım heyeti geliyor değil mi özellikle?
Yani mesela bizim bu Batı Afrika'dan gelen tarım heyeti Batı Afrika'da 10 ülkeden işte Benin, Togo, Nijer, Burkina Faso, Demokratik Kongo Cumhuriyeti ağırlıklı olarak işte Fas'tan da birkaç firmamız var. Şimdi bu gelen firmaların tamamının şimdi Türkiye'de Bunların tarımla ilgili tarım makineleri, tarım ekipmanları, tarımla ilgili gübre işleme, tarımdaki lojistik konusunda tabii Aydın bölgemizde 1,5 günlük bir programımız olacak ayrıca. Çünkü dinamik bir bölge bu alanda. Yani burada bu firmaların bizim bizzat üreticilerle görüşmesi dışında ki o ana hedefimiz, aynı zamanda tarım yöntemleri, tarım biraz önce bahsettiğimiz eğitim, yani tarımla ilgili know-how paylaşımı da çok önemli. Mesela buradan gelen bir firma bizden büyükbaş hayvan derisi konusunda bir talepte bulundu. Biz dedik herhalde bu tekstilde kullanacak, işte şurada burada. Bunlar gıda amaçlı mesela alım yapacaklar. Yani pazarı iyi bilmek sahada bu insanları birebir görüşmeyle gerçekleşiyor. Ve bu firmalar burada 6 günlük bir program yapacaklar.
Sizin geçen hafta aynı zamanda Lyon Fahri Konsolosu olmanızdan mütevellit biz de davetiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Gebze'de saha ziyaretimiz olmuştu.
Rica ederiz.
Orada Fransa'dan inşaat sektöründe zannedersem ciddi bir heyeti burada alıcılarıyla bir araya getirdiniz.
Tabii. Evet. Kuzey Fransa İnşaat Federasyonu'nu misafir ettik. Onlara da aynı şekilde belki orada ziyaretimizde dikkatini çekmiştir. Kuzey Fransa İnşaat Federasyonu bizim OSB modelini incelemek istedi. Ve OSB modelini Birlik OSB Başkanı sağ olsun dostumuz misafir etti orada. Ve toplantıda dediler ki bu konuda bize danışmanlık verir misiniz? Yani biz böyle bir OSB kursak Fransa'da bize bu konuda danışmanlık verir misiniz diye böyle bir talepte bulundular. Biz de arkadaşlar tamam dedi, biz tabii ki seve seve destek veririz. Yani bu gelen heyetler bizim yılda biliyorsunuz 10-15'e yakın Batı Avrupa'dan, Afrika'dan ve Kuzey Afrika'dan Türkiye'de misafirlerimiz oluyor. Bu gelen tarım heyeti de aynı şekilde bizim amacımız bunlara modelle gitmek. Yani bizim bir dostumuz geçen bir toplantıda çok önemli bir şey söylemişti. Biz Afrika'da nasıl yapalım da hem üretimimizi hem yatırımımızı hem de ticaretimizi artıralım. Afrika'da OSB modelini yaygınlaştıralım. Afrika'da OSB'ler kuralım. Türkiye'deki model üzerinde OSB'lerle ilerleyelim. Hem o ülkeye ciddi bir katkımız olur hem de model olarak Türk modeliyle ilerlendiği için orada çok önemli sonuçlar alabiliriz diye konuşmuştuk. Bu minvalde gelen heyete de bizim çünkü tarımda özellikle Afrika'da verimlilikte ciddi bir sıkıntı var. Teknolojik olarak kullanılmıyor ve dijitalleşme, mesela drone kullanımı biliyorsunuz tarımda dünyada şu an drone kullanımı çok yaygın. Biz drone konusunda çok iyiyiz diyeceğim ama drone'da daha yakın zamana kadar değildik. Yani biz savunma dronları çok iyiydik ama tarım dronları maalesef istediğimiz noktada değildi. Son 5 yıl içerisinde tarım dronlarında da özellikle startuplarımız, bizim gene beraber katıldığımız bir programda iki tane genç arkadaşımız tarım dronları üzerinde ciddi bir çalışma başlatmışlardı.
Hava taşıt araçları, helikopterler.
Yani Afrika'da dronların kullanımı, teknoloji kullanımı, aynı zamanda tarımda Doğru yöntemlerle biliyorsunuz normal bir tarım arazisinin ömrü vardır. 80-90 yıl vesaire. O da yanlış gübre kullanımı, yanlış toprak kullanımı olursa bu süreler kısalabiliyor. Çok ciddi sıkıntı olabiliyor. Afrika'da aynı şekilde gübre ve tarım arazilerini kullanma noktasında da ciddi yanlışlar yapılıyor. Bu 19 Mayıs'ta gelecek olan heyetle bu işin bu boyutuna da işte Tarım İl Müdürlüğümüz de bizimle beraber olacak. Yani biz gerçekten bir karşılıklı know-how transferi gerçekleştirelim ve bu minvalde sürekli bir ihracat yapabileceğimiz ama işbirliğini de artırabilecek bir yöntem üzerinde çalışma yapacağız. Hatırlattığınız için teşekkür ederim. Bu heyet tabii önemli bir heyet. Biz bu heyeti tekrarlayacağız. Yani tarım konusunda belli aralıklarla bunu geliştirip daha iyi noktaları da getirmeye çalışacağız.
Çünkü Afrika kıtasının bütününde yaklaşık 1 milyar 250 milyonluk bir hektarı göz önüne aldığımız zaman sadece bildiğim kadarıyla 200 milyonluk hektarın ekilebilir alanda olduğu, bunun da sadece %16'lık bir dilime tekabül ettiğini düşündüğümüz zaman işte zamanında TİGEM'in Sudan'da ve Nijer'de yem bitki üretimi alanındaki yaptığı deneyimleri de göz önüne aldığımız zaman bunu daha çok özel sektör marifetiyle, Türkiye'den know-how transferiyle ve biraz önce bahsettiğiniz OSB modeli, serbest bölge modeli. Biz hep diyoruz ki her platformda vurguladığım 255 milyar dolar ihracat seviyemizi 510 milyar dolarlara çıkarmamız bizim çarpan etkisiyle kilogram başına ürettiğimiz ürünün artış hızıyla alakalı bir şey.
Tabii ki.
Biz tabii ki biraz önce bahsettiğiniz dronlar, hava taşıt araçları, tekstil, ilaç, hazır konfeksiyon, buralarda kilogram başına 15 dolar skalalarını belki yakaladık ama bütün sektörleri göz önüne aldığımız zaman bu çarpan etkisini anca OSB modeliyle, serbest bölge modeliyle, kümeleme modeliyle hayata geçirebileceğimiz bir alan. Benim de daha geçen hafta itibariyle dağıtıma, baskısını tamamlayıp dağıtıma çıkardığımız küresel pazarda rekabet konulu kitabımızın da tam odak noktasında
Evet. İmzayı da alırız.
tabii ki seve seve katma değerli üretim modelinin nasıl Türkiye'de sinerjik kolektif bir çabayla hayata geçmesi noktasında önemli ipuçlarını verdi. Özellikle pazarlama, satış ve rekabet alanındaki teorik bilgilerin 140 binlik ihracatçı ailemize, ihracata yeni başlayan firmalarımıza, KOBİ'lere bir rehber olması hüviyetiyle de bazı ipuçlarını sunan bir kitap olması önem atfediyor. Tabii siz buradayken Afrika temalı bir atasözle programı kapatmakta elzem diye düşünüyorum ve kitapta da bir Afrika atasözümüz olduğu için kitaptan alıntı yaparak bu atasözünü vurgulamak istiyorum. Bir Afrika atasözünün dediği gibi, hızlı gitmek istiyorsan yalnız git, uzaklara gitmek istiyorsanız birlikte gidin. Atasözde çok manidar bu programda kayıtlara geçtiğini düşünüyorum. Zeki Bey, Batı Afrika ve Afrika'nın bütününde çok önemli bilgileri, doneleri seyircilerimize aktardığınız için ve ilk programda bizi yalnız bırakmadığınız için özellikle teşekkürlerimi arz ederim. Sayın katılımcılar, özellikle ilk programımız olması münasebetiyle Batı Afrika'dan bir pencere açıp ihracatçılarımızın o pazara daha fazla entegre olmasıyla alakalı bugün ilk programımızı gerçekleştirdik. Her hafta farklı bölge temsilcileri, farklı sektör temsilcilerini bir araya getireceğimiz yayınlarımız haftalık mutat şekilde devam edecek. Tüm seyircilere sevgi, saygılarımı arz ederek programı tamamlıyoruz.